Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere 19. yüzyılda Fransa'da geçen paranormal dünyayı derinden sarsan bir hikayeyi anlatacağız. Émilie Sagée ve onun gizemli ikiz görüntüsü. Hazırsanız tarihin en ilginç gizemine doğru yolculuğa çıkıyoruz. 3 Ocak 1813'te Fransa'nın Dijon kentinde dünyaya gelen Mademoiselle Émilie Sagée hayatını öğretmenliğe adamış bir kadındı. 1845 yılında henüz 32 yaşındayken Letonya'daki saygın bir yatılı okul olan Pensionat von Neuwelcke'de Fransızca öğretmenliği yapmaya başladı. Sarı saçları, mavi gözleri ve sakin görünümüyle ilk bakışta sıradan bir öğretmen izlenimi veriyordu. Öğrencilerine karşı nazik, görevinde disiplinliydi. Tek dikkat çeken yönü biraz endişeli ve huzursuz bir karaktere sahip olmasıydı. Buna rağmen mesleğinde başarılıydı ve okulun katı standartlarını yerine getiriyordu. Varlıklı ailelerin kızlarının eğitim gördüğü bu okulda öğrenciler onu kısa sürede benimsedi. Fakat Sagée'nin göreve başlamasından çok kısa bir süre sonra tuhaf söylentiler yayılmaya başladı. Bazı öğrenciler onu okulun bir köşesinde görürken, başka öğrenciler aynı anda onu bambaşka bir yerde gördüklerini söylüyorlardı. Émilie'nin gerçek konumu hakkında birbirine zıt anlatımlar giderek arttı. Sanki aynı anda iki yerde birden bulunuyordu. Öğretmen arkadaşları bu garip anlatıları önemsemedi. Onlara göre öğrenciler hayal güçlerine fazla kapılıyor, derslerden çok boş inançlara odaklanıyorlardı. Fakat söylentiler bitmedi, aksine daha da güçlenerek büyüdü. Sonunda Mademoiselle Sagée hakkındaki söylentiler görmezden gelinemeyecek kadar büyüdü. Yeni öğretmenin tuhaf durumuna dikkat çeken birkaç olay yaşandı. Bunlardan bazıları, 13 kişilik bir sınıfın önünde Sagée ders notlarını tahtaya yazarken yanında tıpatıp aynısı belirdi. İkiz hareketlerini birebir yansıtıyordu. Ancak elinde tebeşir yoktu. Sınıftaki her öğrenci aynı olaya tanık oldukları konusunda hemfikirdi. Sagée gripten hastalandığında moralini yüksek tutmak için yatağının başında bir öğrenci ona kitap okuyordu. Öğrenci öğretmeninin aniden kaskatı kesildiğini, solgunlaştığını ve sersemlediğini hatırladı. Endişelenen öğrenci daha kötü hissedip hissetmediğini sordu. Ancak Sagée kendisinin gayet iyi olduğunu belirtti. Ancak öğrenci yana baktığında diğer Sagée'nin bulundukları odada bir aşağı bir yukarı dolaştığını fark etti. Gerçek Sagée bunu fark etmemiş gibiydi. Émilie Sagée'nin en çok hatırlanan olayı Letonya'daki Pensionat von Neuwelcke.
Yatılı okulunda tam 42 kız öğrencinin önünde yaşandı. O gün öğrenciler uzun bir masanın etrafında toplanmış, sessizce nakış çalışmalarıyla meşguldü. Büyük pencerelerden dışarı baktıklarında öğretmenleri Émilie'yi bahçede çiçek toplarken görebiliyorlardı. Aynı anda sınıfta dersin başındaki öğretmen de ara sıra yerinden kalkıp odadan çıkıyor, önündeki sandalyeyi boş bırakıyordu. Ancak kısa bir süre sonra olağanüstü bir şey oldu. Boş kalan sandalyeye Émilie oturdu. Öğrenciler şaşkınlıkla gözlerini ovuşturdular. Çünkü pencereden baktıklarında aynı anda bahçede çiçek toplamaya devam eden gerçek Émilie'yi de görebiliyorlardı. Tek fark vardı. Bahçedeki Émilie sanki yorgun düşmüş gibi çok daha ağır hareket ediyordu. Cesaretini toplayan iki öğrenci masanın önündeki bu ikinci Émilie'ye yaklaştı. Onlara göre ikiz yansıma neredeyse gerçekti. Ama dokunduklarında ince bir muslin kumaşı andıran hafif ve boş bir hisle karşılaştılar. Öğrencilerden biri daha ileri giderek bu gölgenin içinden kısmen geçtiğini bile iddia etti. Birkaç saniye sonra figür yavaşça dağılıp kayboldu. Bahçedeki gerçek Émilie ise dalgın bir şekilde çiçek toplamayı sürdürdü. Olaydan sonra öğrenciler yaşadıklarını Émilie'ye anlattılar. Fakat o, sınıfta hiçbir şey fark etmediğini söyledi. Yalnızca o anda içinden keşke nakış öğretmeni gitmemiş olsaydı, kızlar gözetimsizken mutlaka yaramazlık yapacaklar diye geçirdiğini hatırlıyordu. Bahçedeki deneyimi dışında sınıfta olup bitene dair hiçbir anısı yoktu. Émilie Sagée'nin Növelke'de görev yaptığı süre boyunca tuhaf görüntüler giderek artan bir sıklıkla ortaya çıkıyordu. İkiz yansıma genellikle kapalı alanlarda belirse de bazen dışarıda yaptığı yürüyüşlerde de kendini gösteriyordu. İlginç olan bu ikinci figürün hiçbir zaman Émilie'den tamamen uzak olmamasıydı. Her zaman onun yakınında, birkaç adım geride ya da birkaç metre ötede ortaya çıkıyordu. Daha da garibi, Émilie tüm bu olaylardan tamamen habersizdi. İkiz yansımasını asla görmüyor, öğrencilerin anlattıklarını ise şaşkınlıkla dinlemekle yetiniyordu. Bu gizemli durum kısa sürede okul dışına da yayıldı. Veliler, kızlarının bu açıklanamayan olaylara tanık olmasından rahatsızlık duymaya başladılar. Bazı öğrenciler gördüklerinden korkuya kapıldı. Aileler ise çocuklarının böyle bir ortamda kalmasını istemedi. Tatilden sonra bazı kızlar okula dönmedi. Okul yönetimi ise ikilem içindeydi. Çünkü Émilie öğretmen olarak son derece başarılıydı. Velilerin baskısına rağmen müdürler onun kusursuz bir eğitimci olduğunu, yaşananların kontrolü dışında geliştiğini söylüyor ve onu korumaya çalışıyordu. Ancak bu çaba uzun sürmedi. 18 aylık görev süresinin sonunda okulun öğrenci sayısı 42'den sadece 12'ye düşmüştü. Bu noktada yöneticilerin yapabileceği tek şey vardı: Émilie'yi görevden almak. Émilie bu karar karşısında derin bir üzüntü yaşadı. Çünkü bu onun 19. kez öğretmenlikten uzaklaştırılışıydı.
Daha önce çalıştığı 18 okulda da aynı durum tekrar etmişti. Herkes onun öğretmenliğini över ama gizemli olaylar yüzünden yollarını ayırmak zorunda kalırlardı. Neuvelke'den ayrıldıktan sonra Émilie, görümcesinin yanına, küçük yeğenlerinin bulunduğu eve taşındı. Fakat kabus burada da peşini bırakmadı. İkizi rastgele ortaya çıkmaya devam ediyor, çocuklar heyecanla "İki tane Émilie teyze var" diye bağırıyorlardı. Kısa süre sonra Émilie'nin yolu Rusya'ya düştü. Orada bir süre yaşadığı biliniyor. Ancak daha sonra izleri tamamen kayboldu. Émilie Sagée'nin akıbeti tıpkı gizemli ikizi gibi tarihin sisleri arasında kaybolup gitti. Émilie Sagée'nin hikayesi ilk kez 1860'ta Robert Dale Owen'ın Footfalls on the Boundary of Another World adlı kitabında yer aldı. Owen, spiritüalizme büyük ilgi duyan Amerikalı bir politikacı ve sosyal reformcuydu. Kitabında hayaletler, musallatlar, rüyalar ve açıklanamayan doğaüstü olaylarla birlikte Émilie Sagée'nin esrarengiz hikayesine de yer verdi. Owen'ın kaynağı, olay sırasında Neuvelke'de öğrenci olan Mademoiselle Julie de Guldenstubbe idi. Julie, Baron de Guldenstubbe'nin kızıydı. Ailesi spiritüalizm çevreleriyle iç içeydi. Özellikle kardeşi Ludwig von Guldenstubbe, Fransa'da erken dönem ruh çağırma deneyleriyle tanınmıştı. Boş kağıtları kiliselerde, mezarlıklarda ya da müzelerde bırakarak dönüşünde üzerinde antik filozoflardan mesajlar bulduğunu iddia eden Ludwig'in bu ilginç çalışmaları İngiliz spiritüalistler tarafından da ilgiyle karşılanmıştı. Julie de benzer şekilde ruhani topluluklarla bağlantılıydı ve kardeşinin çalışmalarına yardımcı oluyordu. Bu nedenle onun Sagée hakkındaki tanıklığı güvenilir bir gözlemin ürünü müydü? Yoksa spiritüalizme duyduğu ilgiden beslenen güçlü bir hikaye mi? Kesin olarak bilemiyoruz. Fakat şurası kesin ki, bugün bildiğimiz anlatımın tamamı Julie'nin aktardıklarına dayanıyor. Hikayenin sonraki bir kaynağı ise 1921'de Fransız gökbilimci ve psikik araştırmacı Camille Flammarion tarafından yayınlanan Ölüm ve Sır kitabıdır. Flammarion, Owen'ın anlatısını tekrarlar ve ayrıca o dönemde Neuvelke'nin müdürü olan Monsieur Buc'un adını da ekler. Julie ve kardeşini bizzat tanıdığını söyler ve onları samimi, biraz mistik ama dürüst kişiler olarak tarif eder. Sonuçta elimizde Julie'nin tek taraflı tanıklığı dışında somut bir kanıt yok. Ancak gerek Owen'ın gerek Flammarion'un kayıtları sayesinde Émilie Sagée'nin hikayesi unutulmayıp bugüne ulaşmıştır.
Peki gizemli Neuwelcke Pensionat hakkında gerçekte ne biliyoruz? Fransızca pensionat kelimesi yatılı okul anlamına geliyor. Yani adını Türkçe'ye çevirdiğimizde Neuwelcke Yatılı Okulu. Robert Dale Owen okulun yerini Livonya bölgesinde Riga'ya yaklaşık 36 mil, Volmar kasabasına ise 1,5 mil uzaklıkta olarak tarif ediyor. Footfalls kitabını yazdığı dönemde okulun hala ayakta olduğunu ve Émilie Sagée'nin yarattığı kötü şöhretten zamanla kurtulduğunu da belirtiyor. Bugün ise aynı isimle varlığını sürdüren bir okul görünmüyor. Hatta Emilie'nin orada görev yaptığı yıllara ait kesin bir bilgiye ulaşmak da neredeyse imkansız. Sanki okul hiç var olmamış gibi. Yine de Neuwelcke adına rastlamak mümkün. Bölgenin günümüzde Jaunwelke olarak bilindiği düşünülüyor. İnternette yapılan aramalar burada bir yatılı okul bulunduğunu gösteriyor. Hatta verilen koordinatlar Google haritalara girildiğinde ağaçların ve çalıların arasında gizlenmiş bir çiftlik evi ve birkaç yapı seçilebiliyor. Ancak bu binalar 40 öğrenci ve personeli barındıracak kadar büyük görünmüyor. Bu mülkü eski bir kız yatılı okuluna bağlayan başka bir şey olmadığı için hikayenin geçtiği yerin burası olduğuna pek ikna olmadım. Bu yüzden Neuwelcke yatılı okulu aramamızı sınırlayan bir dil engeli olabileceğini düşünüyorum. Ya da okul hiç var olmamıştı. Her iki durumda da kesin bir şey söylemek mümkün değil. Camille Flammarion, Ölüm ve Ölüm Anındaki Gizemi kitabından bir alıntıyı inceleyelim, şöyle diyor. Dijon'un belediye kayıtlarında Sagée adında bir aile yok. Ancak 3 Ocak 1813'te Octavie Saget adında bir çocuğun evlilik dışı olarak doğduğunu kaydediyorlar. Bu isim öğretmenin ismine o kadar benziyor ki kimliğinden şüphe etmek zor. Almanya ve Rusya'daki gezgin hayatı düzensiz doğumuyla kısmen açıklanamaz mı? Guldenstübe'nin hafızası ismi ve ismin yazılışını karıştırmış olabilir mi? Tüm bu ifadelerin yabancı dillerde yapılmış olması göz önüne alındığında bu mümkün. Ya da Emilie öğretmen 18 görev değişikliğinden endişelenerek isminde küçük bir değişiklik yapmış olabilir mi? Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Emilie gerçekten var mıydı yoksa bir hayal ürünü mü? Yorumlarda buluşalım bir başka videoda. Görüşene dek kendinize iyi bakın.